Umut, hadi bize masal anlat Umut.
Anlatacağım, bekleyin.
Hadi seni bekliyoruz, bize masal anlat.
O sesleri duydunuz mu?
Duyduk, ne oldu öyle?
Ne oldu biliyor musun? Bomba patladı ve ışıklar oldu.
Aa, nasıl bomba patladı öyle?
Burayı yazın. Size oturun, tamam mı? Böyle çizgi film izleyin.
Tamam.
Duvara bakın.
Ay.
Duvarda çizgi film var. İzleyin, tamam mı?
Evet.
İzleyebilirsiniz. Burada araba var.
Wow, Efe.
Araba var. Oraya
Ayıcıkları uyutuyor abin. Masal anlatacak onlara.
bakın, arabaya bakın.
Aa, nasıl uçuyor?
Bakın şimdi.
Bakın şimdi. Aa, nasıl uçuyor öyle?
Bakın.
Çok güzel uçuyor Umut.
Bak şimdi.
Peki bize ne zaman rüyanı anlatacaksın Umut? Hay Allah ya. İki saattir Umut'u bekliyoruz.
Otur çabuk ya, çirkefim izleyin. Önce çirkefim izleyin.
Ya anlatmayacak mısın bize rüyanı?
Anlatacağım, çirkefim izleyince çirkefim izleyerek anlatacağım ya, unuttunuz mu?
Aa evet, haklısın. Hadi bize anlat biz çizgi film izlerken.
Ya ben de yatayım şuraya, tamam mı? Yatabilir miyim ben de?
Tamam.
Ay ay düştü. Ay
Aa, canım çok acıdı.
merak etme, geçer.
Öpsene geçsin yaramı.
Sen de ay.
Bizi de öp, bizi de öp, bizi de öp, bizi de, bizi de, bizi de.
Tamam.
<laughs> Aa, teşekkür ederiz Umut. Hadi şimdi bizi yatağımıza yatır.
Ben, ben de yatacağım ama.
Tamam, sen de yanımıza yat.
Şöyle uyusun bu da, tamam mı?
Ama ayağında sallaman gerekiyor onları.
Yok yok yok.
<laughs> Sallamayacak mısın?
Hayır.
Efe, sen ne yapıyorsun?
Çabuk uyuyor, tamam mı? İkimiz uyuyacağız, televizyonu kapalı.
Tamam, hadi bize ninni söyle.
Ben uyuyacağım ya.
Hadi ninni söyle, bize uyuyalım.
Tamam. Ben uyumayacağım, tamam. Videoyu kapatma. Gece gelene kadar yap, tamam mı?
Tamam hadi bize ninni söyle de uyuyalım.
Aa, Popit oynamak ister misiniz?
Hayır, uyumak istiyoruz.
Tamam. Aa, tamam uyuyor. Tamam.
Bize masal anlatabilirsin. Biz çok severiz masalı.
Didem abla varmış. Sonra eve zaman şimdi uyuyormuştu. Ama
Çok sessiz konuşuyorsun, duyamıyoruz.
Tamam.
<laughs> Aa, aa çok eğlenceli, çok eğleniyoruz şu anda Umut.
Zıplayın Dur gelin şimdi. Hepimiz bir şey oynayacağız.
Ne oynayacağız?
Zıplama hepsini.
Hepimiz mi zıplayacağız?
Evet. Aa.
Wow, Efe nasıl uçurdu? Aa, çok eğlenceli. Çok eğleniyoruz, evet, çok çok eğlenceli zıplamak. Umut da çok seviyor yatakta zıplamayı, değil mi Umut?
Düştünüz.
Aa, çok acıdı bacağım. Umut, öper misin bacağımı?
Yok birazdan geçer. Ben uyuyorum, tamam mı?
Tamam, uyuyalım.
<laughs>
<laughs>
Ben burayı yakacağım. Kucağıma gelin. Biz, siz gelin kucağıma. Küçük ayı, ayılar da elimde durmasın. Böyle yatsınlar.
Şimdi bize masal anlatacak mısın?
Uyuyacağım. Anlatmayacağım. Uyuyacağım.
Hii, çok üzüldük bize bağırdığın için.
Uyu çok.
Tamam, hemen uyuyorum, kapattım gözümü. Umut da uyudu arkadaşlar, sessiz olalım. Bakın nasıl uyudu Umut.
Efe'yi çek ya. Efe'yi çek.
Efe'yi mi çekeyim?
Evet.
Efe, ne yapıyorsun artık orada ya sen? Ne yapıyorsun Efe? Efe Hot Wheels oynuyor. Ah, Umut uyanmış arkadaşlar. <laughs> Uykunu aldın mı Umut? Tamam, uyuyalım.
Duydu Efe ya.
Duydu ya. Tüh.
Uyanın ya tamam. Uy uyanın burada oturun da şey keyfimiz verin.
Tamam, bize mısır verir misin, yiyelim?
Aa mısır. Mısır var burada. Bir tane mısır kalmış ama bir daha yok ama.
Diğer mısırımız nerede?
Diğer mısır mı?
Öteki mısırımız kaybolmuş. Eyvah, tamam. Ağlamıyorsun anneciğim, ağlamak yok.
Ay ay ay.
Kardeşin o senin. Al. Evet annem ya. Efe de korktu anneciğim ya.
Villa olma.
Armut'u da al. Armut, armut, benim adım Armut. Umut, biz küçükken oyun oynardık. Elma dersem çık, armut dersem çıkma derdik, biliyor musun?
Aa.
Evet, saklambaç oynardık. Umut neredesin? Elma dersem çık, armut dersem çıkma derdik.
Bebekken mi biz?
Biz küçükken anneciğim.
He. Bebekken.
Umut, şuradaki helikopterin ayağını kırdın ya, onu bir versene, nasıl bir oyuncakmış. Bir bakalım oradaki helikopterin.
Bu uçak helikopter değil, üstünde üstünde çakıcıklar olsun.
Aa pardon. Bir bakabilir miyim? Bunun ayağına Efe bastı, yanlışlıkla kırdı bu bacağını. Ben çok üzüldüm buna.
Olsun ya. Boş ver ya.
Ama bizim oyuncağımız değildi. Arkadaşının oyuncağıydı Umut'un.
Ay.
Ona yenisini alacağız. Değil mi anneciğim?
Evet, ona diğerini
Kırdığımız eşyaları yeniden almamız gerekiyor. Değil mi anneciğim?
bak. Atayı hangi renkten aldım ama atayı şöyle renk alınca bunu kırıyorum böyle.
Bence aynısından alalım. Çünkü Ata çok sevmiş bence o uçağı. O yüzden almışlar zaten.
Ama yanlışlıkla ben kırdım.
Burada ne kadar güzel arabaların var senin böyle ya.
Evet.
Oo. Bu da Hot Wheels'ın şeyiydi. Aa Efe bu ne?
Teyze.
Keçi.
Burada size on.
Umut bu ne?
E o bu tekerleği döndüren döndüren ambulans aldı.
Hmm, ambulans. Bunun da tekerleklerini bozdu ama bu bir de şeydi yani. Ses çıkıyordu bence bundan Umut, değil mi?
Evet. Büyüğünden de çıkıyor ama kırmızı.
Evet. Aa, ne yaptın? Kaza yaptırdın arabaları sen ama. Ne yaptın?
Ha, burada bir sucukla ekmek var.
Sucuk ekmek mi o?
Evet.
Yesene onu, afiyet olsun.
Yemem asla.
Asla yemezmiş.
Bunlar çocuklar yesin. Midesi neydi kocaman?
Merhaba Efe, benim adım ne?
Altından bebek gibi çıktı. Bebek oldu altındaki.
Efe'nin burnu aktı yine. Efe'nin burnunu silelim. Bir saniye bekleyin. Oo.
Uçtu.
Efe ile Umut biraz hastalar. Burunları akıyor değil mi Efe? Hastasınız. Bununla da bir gün yine oynayalım Umut. Ay özür dilerim. Tamam kızma, almıyorum. Umut oyuncaklarını çok seviyor. Efe, beni sallar mısın? Efe beni salla. E, e yap hadi anneciğim. Yapmayacak mısın?
E, e yapıyor ya.
Heh. Hadi salla. E, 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 e. Öp Efe, öp. Öp hadi onu.
Size bir sürü oyuncaklar getirdim.
Hadi öp ayıyı anneciğim.
Ona bir sürü oyuncaklar getirdim. Ay sana.
E, e, e. Efe sallıyor bebeğini.
O, elinde bir sürü getirdim.
E, e, e.
Bak ayıcıklar bir sürü oyuncak.
Evet anneciğim, hadi şimdi arkadaşlarına hoşça kal diyelim. Biz oynamaya devam edelim.
Arkadaşlar hoşça kal.
Bir de öpücük at bakalım nasıl atıyorsun. Bay bay.
Bakın bir de şöyle yaptım.
Arkadaşlar kanalımıza kanalımıza abone olun.
Bak bir de şöyle yaptım.
Videolarımızı beğenin. Çok teşekkür ederiz hepsi için.
Anne.
Efendim anneciğim.
Böyle yaptım bir de.
Evet, bir de el salla.
Ee, e, e,
Evet, e, e.